Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ve seri olarak arka arkasına yayınlayacağım videolarda amigurumi terimlerinin okunuşları, kısaltmaları, nasıl örüldükleri, onunla ilgili bir seriye başladık arkadaşlar. Şimdiki videomuzda yalancı sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Bakalım Türkçesi. Arkadaşlar kısaltma olarak HDC diye geçiyor. Tekli trabzan, yalancı sık iğne diye geçiyor bizde. İngilizce'de ona bakalım. Yine kısaltması aynı HDC, half double crochet diye geçiyor arkadaşlar. Tekli trabzan ya da yalancı sık iğne diye açıklaması arkadaşlar. Bu tarifleri tek tek videosunu çekiyorum arkadaşlar. Başlıklara hem İngilizcesi hem Türkçesi açıklamasını mutlaka ekleyeceğim. Ararken zorlanmamanız adına. Bir de hepsinin birlikte olduğu bir playlist yapacağım kanalımda. Ona da mutlaka göz atın. Arada aklınıza takılan ya da bir tarifte karşılaştığınız kısaltması neydi acaba dediğinizde çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir playlist yapacağım. Oraya ekleyeceğim. Şimdi bir sıra ördüm. Daha rahat görmeniz için bir zincir çekelim. Örgümü çevireyim arkadaşlar. Tığımın ağız kısmına ip doluyorum. Tığımı ağız kısmına ip doladım. Sonrasında mutlaka parmağımla tutuyorum arkadaşlar bu kısmı. Sık iğneme batıyorum. Karşıdan tığımla bir ilmek geçirdim içinden. Şu an tığımın üstünde 3 tane ilmek gözüküyor. Bu üçünün içerisinden bir ilmek geçireceğim. Üçünü birden birleştireceğim. Buna yalancı sık iğne deniyor arkadaşlar. Sık iğneye göre daha dolgun duruyor. Tariflerde geçerse bunu yapacaksınız. Tekrar yapalım. Ağız kısmına ip doladım. Bu şekilde tığımın sırtını veriyorum arkadaşlar. Yine örecekmiş gibi ama tığımda kalıyor bu ipimiz. Sık iğneme batıyorum. İçerisinden ilmek geçirdim. Bu üçünü birden birleştiriyorum. Tekrar yapalım.
İpim çok katlı bir ip olduğu için örürken biraz zorluyor arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Bu yöntemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir diğer yöntemimize geçeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmadan izlersiniz arkadaşlar. Faydalı da olur. Sormak istedikleriniz olursa mutlaka yorumlara yazın. Ya da göstermemi istediğiniz farklı yöntemler olursa mutlaka bekliyorum yorumlara.